Arkadaşlar, bu videoda size kendi sınav senemde kullandığım AYT matematik kaynaklarından bahsedeceğim. Bu kaynaklar bana sınavı fullememde, yani AYT matematik fullememde gerçekten inanılmaz yardımcı oldular. O yüzden sizlerle de paylaşmak istiyorum. Şu şekilde başlayalım. Miray Yayınları'nın AYT matematik kitabı. Bu kitap gerçekten başlangıç kitabı olarak inanılmaz iyi bir kaynak. Hepinize gerçekten önerebilirim. Öyle çok zor kitap değil arkadaşlar. Kolay, orta. Çok aşırı orta, aşırı zor değil. Kolay, orta, zora az çıkıyor ama genelde orta seviye bir kitap. Gerçekten çok güzel bir kitap. Şu şekilde sınava hazır kısımları var arkadaşlar. Bu sorular gerçekten zor. Ama diğer kısımları gerçekten kolay ve orta kısımlar var. Ama kolay diye de yani sınavdan bağımsız değil. Gerçekten sınava yakın. Gerçekten çok güzel sorular var. Ben çok beğenmiştim. Bu kısmı görüyorsunuz, zaten güzel sorular var. Şunlar da klasik sorular arkadaşlar. Klasik sorular. Bakın. Ama hepsi de gerçekten inanılmaz uzun, uğraştırıcı sorular. Sınav için gerçekten sizi geliştirecek bir kaynak. Bunu size öneririm. Bu birinci kitap. Zaten iki kitap çözmüştüm soru bankası olarak. Buna gelelim. Bu orijinal zaten. Bunu bilmeniz yoktur. Bu gerçekten inanılmaz zor. Kaliteli. Sınava çok yakın. Güzel sorular içinde barındıran harika bir kaynak arkadaşlar. Bu kitabın bundan da biraz soru göstereyim size arkadaşlar. Şöyle. Bakın bu hangi konu? Türev. Türevde grafik sorular. Bakın bunlar orta test. Maviler orta test. Sarılar. Şu şekilde sarılar kolay test. Maviler orta test. Kırmızılar da zorlayıcı testler oluşuyor. Bunlar mavi test. Mavi test orta dedim arkadaşlar. Yine de sınav ayarı çok güzel kaliteli sorular var. Bu kitabın hepsini çözemedim. Bu kitabın yaklaşık %90'ını falan çözdüm. Gerisine zaman yetişmediği için çözemedim. Ama zaten sınavda çok zor olmadığı için gerçekten inanılmaz işime yaradı. Daha zor bir sınav gelse bile yine de fulleyebileceğime inanıyordum. Çünkü bu kaynak yani gerçekten inanılmaz sizi zor sorulara alıştırıyor. Sonra fasiküllerden bahsedelim. Soru bankası olarak sadece bu iki kaynağı çözdüm. Soru bankası olarak fasikül olarak Acer'in limit türev fasikülünü, logaritma diziler fasikülünü, trigonometri fasikülünü, bir de Apotem'in limit türev ve limit süreklilik ve türev fasikülünü çözdüm. İntegral fasikülü çözmedim arkadaşlar. Açıkça söyleyeyim, integral fasikülü çözmedim. Yani şu üç kitap Acer'in fasikülleri gerçekten göstereyim size. Acer'in fasikülleri gerçekten iyi. Hepinize önerebilirim. SML Hoca çözüyordu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bir tanesini şey çözüyordu. Makromat Alper Çay hocamız çözüyordu. Bu da gerçekten yine güzel bir kitap. Trigonometri fasikülünde Kenan Kara hocamız çözüyordu. Gerçekten güzel kitaplar. Bu üç kitabı da size önerebilirim. Şöyle göstereyim. Acer'in fasiküllerini zaten biliyorsunuzdur. Gerçekten çok kaliteli kitaplar. Bunlar ilk senemden kalma kitaplardı. Bunun yaklaşık %50'si, bunun yaklaşık %30'u falan çözülüyordu. İkisini de bitirdim. Gerçekten bana çok şey kazandırdı. Zaten Apotem'in zorları soruldu. Zorları hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar şu şekilde.
Apotem'in fasikülünü biliyorsunuz. Görmeniz varsa önce göstereyim. Bazıları başlangıçtan da örnek sorular, açıklayıcı sorular, konu anlatımı kısaca şöyle gördüğünüz üzere. Gerisini zaten güzel sorular var. Limit fasikülü de hani integral fasikülü de vardı Apotem'in ama çözmedim yani. Gerek duymadım. Zaten integralim yok için çözmedim. Başka bir kaynak. Bir de şu çözüm arkadaşlar. Bu kaynağı çözdüm. Neden bu kaynağı çözdüm? Çünkü trigonometriyi biraz unuttuğumu fark etmeye başlamıştım. Denemelerde birkaç tane soru kaçırıyordum. İyi ki de çözmüşüm. Gerçekten güzel sorular var içinde. Bakın şöyle göstereyim size. Tamamı trigonometri sorusu oluşan bir deneme arkadaşlar. Bunun başka limit fasikülü de var, limit denemesi de var, integral denemesi de var, paragraf da var, problem de var. Yani çok çeşitli denemeler var. Denenebilirim. Seviye olarak nasıl diye soracaksanız orta zor. Çok zor değil ama genelde orta bir deneme. Şöyle göreceksiniz. Güzel sorular var. Bunun ben var mı bilmiyorum ama ben bunun video çözümü yok arkadaşlar. Fakat arkasında yani cevap anahtarının önünde en arkada cevap anahtarı var. Şöyle göstereyim. Onun ön tarafında da şöyle soruların çözümleri var. Her sorunun şekilli ve birebir çözümü arkadaşlar. Her soru çözümlü ama video çözümü yok. Bu size ne kadar etkiler bilmiyorum. Bu fasikülde böyle, diğer fasiküllerde nasıl bilmiyorum. Ama bu çözümler gerçekten açıklayıcı olmuştur. Gördüğünüz arkadaşlar. Bunu da çözdüm. Hepsini buraya getirelim. AYT matematikten kaynak olarak bunları çözdüm arkadaşlar. Denemelerden bahsetmeden bu videoda. Denemelerden ayrı bir videoda bahsedeceğim. Umarım sizler için faydalı olur. Başka önerebileceğim kaynak var mı diye soracak olursanız, çözmeyi isterim bazı kaynaklar vardı. Bunları çözmeye fırsatım olmadı ama fırsatım olsaydı çözmek istiyorum. Birincisi Acil'in AYT matematik kitabı. Onu fasiküller çözdüğüm için almadım. Diğeri de 3D'nin AYT matematik kitabı. O içimde kalmıştı. Çözmek istiyorum ama gerçekten vaktim olmadığı için çözemedim. Yoksa gerçekten vaktim olsa çözecektim. Gerçekten inanılmaz bir kaynak. Güzel bir kaynak. Onu da gönül rahatlığıyla size tavsiye edebilirim arkadaşlar. Bu video bu kadar. Bana AYT matematik fırlatan kaynaklar bunlar arkadaşlar. İsterseniz ilerleyen zamanlarda denemelerde çekebilirim. Bu video bu kadar arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.